Ecrin. Ne yapıyorsun?
Bunu uçuruyorum bak bak. <laughs>
O ne?
Takıldı kaldı.
Ne o?
Görüyorsunuz hediye.
Ne hediyesi?
Diş perisi için hediye.
Sen mi çizdin onları?
Evet. Ben çizdim.
Ne istiyorsun diş perisinden?
Hediyem, Barbie'm. İki tane Barbie, iki tane yes.
Ne resmi?
Barbie yes mi?
Oturur musun? Hangi dişin sallanıyor? Düşmek üzere. Ne istiyorsun o zavallı dişten sen ya? Bakayım. Tamam bırak. Diş perisi hediyeni getirmezse ne yapacaksın?
Ama üzüleceğim, ağlayacağım. Çok üzülürüm. Emek verdim o kadar.
Getirmeyebilir, unutabilir.
Unutmasın ya. Diş perisi de tutması.
Anlamadım.
Unutmasın.
Unut, unutabilir. Neden?
İşte.
Ne kadar emek verdin bunlara?
Yoksa diş benim senin arkadaşlarından birisi mi?
Hayır.
Sen mi?
Hı hı.
Kim?
Bilmiyorum.
Babam mı?
Babandan diş perisi olur mu be?
Kim?
Tanımıyorum.
Söyler misin? Belki annem biliyordur.
Annene sor o zaman.
Anne kim?
Bilmiyorum, periler kendini göstermezler.
Anne.
Onlar sen uyurken geliyor ya. Yastığın altındaki dişini alıp hediyeni koyuyor.
Anne.
Hadi buradan diş perine seslen, kapatalım.
Space. Bunları unutma lütfen. Beni seviyorsan bunları unutmayacaksın. Tamam mı? Bak o kadar emek verdim yaptım. Unutmayacaksın. Tamam mı? Kıyar mı? Tamam mı? Good morning. Tamam, anladın mı? Bye bye.